İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail! Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Katil İsrail Filistin'den defol!
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Hizbullah Tel Aviv yıkılsın! Vur vur! Hizbullah Tel Aviv yıkılsın! Vur vur! Hizbullah Tel Aviv yıkılsın!
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a
Katledilmesi gerekiyor. Gazze'ye, Batı Yaka'ya, Kudüs'e ve bütün Filistin halkına mevki ve makamlarını korumak için Siyonistlerle askeri ve ekonomik işbirliğine giren Türkiye'nin ve diğer Müslüman ülkelerin yöneticileri ve saldırının Mahmut Abbas.
Kahrolsun işbirlikçi zalimler!
Kahrolsun işbirlikçi zalimler! Kahrolsun işbirlikçi zalimler!
Mutlaka vereceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Ve Filistin'de direnen, on, direnen onurlu kardeşlerimizin bu çağrılarına insan olmanın kazandırdığı duyarlılıkla ve ümmet olmanın verdiği sorumlulukla icabet etmeliyiz. Katliama seyirci kalmamalıyız. İşgale direnen kardeşlerimizin yanında olduğumuzu haykırmak için burada toplandık. Bugün Gazze'ye sahip çıkmazsak geleceğimizi de kaybedeceğiz. Yaşasın küresel intifada! Yaşasın Özgür Kudüs ve Filistin! Yaşasın Gazze direnişi!
Yaşasın küresel intifada!
İntifada! Yaşasın küresel intifada!
Katil İsrail Orta Doğu'dan defol!
Katil İsrail Orta Doğu'dan defol! Allahu Ekber! Allahu Ekber!